Kocaeli'de uyuşturucu ticareti iddiasıyla tutuklanan üç sanığa mahkemede otuz yıla kadar hapis cezası istenince adliye koridorları karıştı. Tutuklu sanıkların aileleri birbirine girdi. İşte o anlar.
İstenen hapis cezası adliyeyi karıştırdı. Sanık aileleri koridorlarda birbirine girdi. Polis Kocaeli Gölcük'te uzun süren takibin ardından uyuşturucu ticareti yaptığı iddiasıyla üç şüpheliyi gözaltına aldı. Şüpheliler tutuklanırken o davanın ilk duruşmasında sanıklara otuz yıla kadar hapis cezası talep edilince ortalık karıştı.
Oğlum sen gelmeyeceksin mi mahalleye? Mahalleye gelmeyeceksin.
Ceza talebini duyan sanık aileleri koridorlarda birbirine girdi. O anlarda öfkeli aileleri sakinleştirmek, ayırmak kolay olmadı. Adliyeyi karıştıran kavga güçlükle sonlandırılırken mahkeme sanıkların tutukluluğunun devamına karar vererek duruşmayı erteledi.